Evet değerli izleyiciler, herkese merhabalar. Şu anda Mayıs ayının ilk haftasındayız. Balıkesir Burhaniye'deyiz. Arılığımızın yanındayız. Burada bakın size göstermek istediğim bal ve nektar kaynağı olan, aynı zamanda polen kaynağı olan, arıların da çok sevdiği deve dikeninden bahsetmek istiyorum. Halk arasında kangal dikeni olarak da bilinen ama daha çok deve dikeni olarak, bu yüksek boyundan dolayı deve dikeni olarak da isimlendirilen bir bitkinin yanındayız şu anda. Bu önemli bir bal kaynağı, nektar kaynağı arılar için dominant seviyesinde dediğimiz, yani baskın seviyede bir nektarı var. Bu nektardan arılar şu anda bolca faydalanıyor. 4 üzerinden 4'lük bir nektara sahip. Yani yüksek düzeyde bir nektar akımı. Bakın şu anda arıyı da görüyorsunuzdur muhtemelen üstünde. İçerisinde nektar ve polen toplamaya çalışan arılar var üzerinde çok fazla miktarda. Daha çok taze tabii ki çiçeklere konuyorlar. Taze noktasındayken çiçeklerden nektar ve balını topluyorlar bu bitkiden. Bu bölgede çokça var. Bakın şöyle göstereyim. Her tarafta bu deve dikeninden var. Eğer sizin etrafınızda da varsa, mor mor da böyle çok da güzel çiçekler olur. Sizin etrafınızda da varsa, bakın burada dere var bizim hemen kenarında. Derenin iki tarafında, yamaçlarında, her yerinde bu bitkiyi görebiliyoruz. Dediğim gibi arıların çok sevdiği, üzerine çokça konduğu ve nektar topladığı, polen topladığı bir bitki. Polen toplama kapasitesi bakımından da 4'te 3'lük sayılıyor arkadaşlar. 4 üzerinden değerlendiriliyor genelde. 4'te 3'lük bir polen kaynağı var. Daha çok nektarı tabii ki burada bizim için değerli. Aynı zamanda şifalı bir bitki. Bunun yapraklarını kullanıyorlar. Bakın dikenlerinden ayırıp şu şekilde yapraklarını, dikenlerini temizleyerek salatalarda kullananları ben gördüm. Aynı zamanda taze yapraklarından yine bu bölgede sıcak ot dediğimiz ot da kullanılabiliyor. Aynı zamanda şu gövdeleri koparılarak, ana gövdeleri dış kısmı soyularak, bakın şu kısım soyularak içindeki beyaz kısım çiğ çiğ tüketilebiliyor. Aynı zamanda salatalarda kullanılıyor. Aynı zamanda bunun tohumları yine aktarlarda da bulabiliyorsunuz tohumlarını. Bu tohumlar da yine şifalı olarak kullanılıyor. Çok eski zamanlardan beri kullanılırmış. Dolayısıyla arıların sevdiği, bizi daha çok ilgilendiren kısım bal ve nektar kaynağı, arıların sevdiği bir çiçek olarak karşımıza geliyor. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.